Medya demokrasiye sahip çıkar, süreçleri izler ve kamuoyunu bilgilendirir.
Medya toplumun tüm kesimlerini kucaklar.
Demokrasi halkın yönetime katılmasıdır. Medya demokrasiye sahip çıkar, süreçleri izler ve kamuoyunu bilgilendirir.
Medya
Suriye'deki Suriye
Demokrasi halkın yönetime katılmasıdır. Medya demokrasiye sahip çıkar, süreçleri izler ve kamuoyunu bilgilendirir.
Medya toplumun tüm kesimlerini kucaklar. Ayrıca demokratik değerlerin yönetimler tarafından korunup yüceltildiğinin takipçisi olur.
Vatandaşların alternatif bilgiye erişimleri medyada çoğulculuk ve basın özgürlüğüyle mümkündür.
Medyada çoğulculuk sadece televizyon, gazete, radyo, dijital medya sayısıyla değil, aynı zamanda farklı görüşlerin medyada yer alabilmesiyle mümkündür.
Sağlıklı demokrasiler medyanın işlevini sağlıklı bir şekilde yerine getirmesiyle hayat bulur.
İyi bir demokrasi için yasama, yürütme ve yargının bağımsız olarak ve kuvvetler dengesi içerisinde işleyişi önemlidir. Basın, bu üç kuvveti denetleyen, toplum adına bu görevi yapan dördüncü bir güçtür.
Demokrasi için bağımsız medya, bağımsız medya için demokrasi şart.
Havadis Gazetesi'nden, Havadis Web T V'den iyi günler, iyi sabahlar sevgili izleyenler. Bugün yirmi altı Nisan, yani Nisan ayını geride bırakıyoruz. Hani Mart ayının, en azından Mart ayının elektrik faturalarının tekrar gözden geçirileceği, tekrar düzenleneceği o ay bitiyor.
ama tek bir adım yok. Birçok sorunumuz var ama çözüm yok. Neden? Çünkü hükümetin gündemi çok yoğun. Hangi hükümetin? Yepyeni hükümetin. elli dokuz günde istifa eden Sunat Atun'u görevden alamadığı için hem istifasını hem de Sunat Atun'u görevden alma e, talebini Cumhurbaşkanı'na sunan Başbakan Faiz Sucuoğlu yeniden görevin kendine verilmesiyle birlikte Sunat Atun'u anca o şekilde kabine dışında bırakıp yerine Olgun Amcaoğlu'nu anca bu şekilde getirebilen e, başbakan söz vermişti. Ne için? Mart faturalarının, elektrik faturalarının gelen tepkiler üzerine ve rakamların çok büyümesiyle birlikte en azından Mart ayı için tekrar düzenleneceğini söylemişti. E o bir fatura geliyor neredeyse. Bugün ayın yirmi altısı ama hala ses yok. Hükümet çok yoğun. Yepyeni hükümet. Hani o programı dahi değişmeyen hükümet programı. Değişmesi gereken noktalar da hani yapılan ama o nedenle hükümet programında olmaması gereken şeyler de değişmedi. Aldı tekrar önümüze koydu aynı hükümet programını ee, Sayın Faiz Sucuoğlu. Üzgünüm. Şimdi çok mu iş yapılıyordu memlekette bu kadar sıkıntı içerisinde? Ama örneğin Ulusal Birlik Partisi kurultayı sonrasında Faiz Sucuoğlu'nun başkanlığı sonrasında ne yapıldı ülkede? Bu soruyu Ulusal Birlik Partililer sormak zorunda. Ben çok ciddi rahatsızlıklar olduğunu biliyorum. Off the record görüşmelerim olduğu için kaynak açıklamak zorunda da değilim ama çok ciddi rahatsızlıklar olduğunu biliyorum. Çok ciddi kapışmalar olduğunu, çok ciddi rahatsızlıklar olduğunu Ulusal Birlik Partisi'nde de biliyorum. Ama ülkenin derdi gerçekten bu değil. Yani Tahsin Ertuğruloğlu'nun görevden göreve gelmesine, Ulusal Birlik Partisi parti meclisi kararına rağmen ki bu karar diyordu ki milletvekili seçilemiyorsan eğer bakan da olamazsın. Bunun dışında hareket etmek, etmek durumunda kaldı Faiz Sucuoğlu. Yani kahraman olmadı. Sunat Atun'u ben istemedim e, ama birileri buna karşı çıktı. Birileri denen de Türkiye. Ama ben ona rağmen görevden aldım ve yerine Olgun Amcaoğlu'nu getirdim. Şovu aslında gerçek dışı bir şov. Sadece şov. Çünkü Tahsin Ertuğruloğlu talebi vardı. Hangi gerekçeyle olursa olsun Türkiye'nin bu yönde talebi vardı. Hani yalan makinesi demişti, tekrar mı hatırlatalım ve kendisi opozisyona düştü demek de istemiyorum Sayın Faiz Sucuoğlu'nun ama siz verin kararı. Tahsin Ertuğruloğlu o koltukta oturuyor. Yani siz sürekli geriyorsunuz. Aslında O B P kurultayından beri bu böyle. Hani daha önce müdahale var dendi ya Faiz Sucuoğlu tarafından.
Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayına müdahale edilmişti. Sonra tekrar çekilmek zorunda kalmıştı Faiz Sucuoğlu. O dönemde topu Türkiye'ye attı. Tam olarak da arkasında durmadı sözlerinin. Açık açık ifade edersiniz ya da hiç bahsetmezsiniz bunlardan halka. Çünkü şu anda yaptığınız e, çok daha komik duruyor. Sonra Tahsin Ertuğruloğlu oraya gelecek, gelecek dendi. Herkesi suçladı Faiz Sucuoğlu. Akşamına e, özür dilerim Tahsin Ertuğruloğlu ve Tahsin Ertuğruloğlu'nu Dışişleri Bakanı yapmak zorunda kaldınız. Çıkıp bunu da açık açık söylemediğiniz, hep ima yoluyla aslında bir şekilde de kışkırtılıyor da insanlar bir şekilde. Ha bunun böyle olduğunu bilmiyor muyuz? Evet ama çıkar dürüstçe söylersiniz. Dersiniz ki bu nedenle. Yetmedi, Sunat Atun'un Türkiye tarafından korunduğu ima edildi ve onun o koltukta tutulmaya çalışıldığı ima edildi. Sözlerle doğrudan işaret edildi. Gitti Sunat Atun'u bakanlıktan alacağını bildirdi Cumhurbaşkanı'na yöntem gereği Faiz Sucuoğlu. Cumhurbaşkanı bekletti. Orada yetmedi gitti. Şartlı tahliye gibi şartlı istifa sundu. Ve dedi ki tamam ya Sunat Atun'u al görevden, yapamıyorsan da hükümetin istifasını kabul et. Ersin Tatar da hükümetin istifasını kabul etti. Sonra çıktı Faiz Sucuoğlu dedi ki yapabileydi Ersin Tatar. Yapamadığını, ondan daha büyük güçleri olduğunu söylüyor, ima ediyor yine. Arkasından ne oldu? O görev yeniden Faiz Sucuoğlu'na verildi. Zaten kendisi söylemişti bu görev bana verilecek diye. Öyle de oldu. Yeniymiş gibi karşımıza çıktı. Sunat Atun'u görevden alma başarısı gösterdi Faiz Sucuoğlu. Kime ne? Neyin başarısı? Tahsin Ertuğruloğlu'na dokunabildiniz mi? Çıkıp insanlara, topluma açık açık diyebildiniz mi? Türkiye bu konuda bizim hareket etmemize izin vermiyor. Türkiye'nin talimatlarıyla hareket etmek zorunda kalıyoruz. Ya bunu dersiniz ya da bu yaptıklarınızın hiçbirini yapmazsınız ve toplumu germezsiniz aynı zamanda. İnsanlara siz yönetemezsiniz imajı vermezsiniz. Sizin yönetemiyor oluşunuz, mevcut hükümet olarak sizin bunu yapamıyor oluşunuz, sizin elinizi verip kolunuzu kaptırmış olmanız demek, halkı bu kadar umutsuzluğa itmek için bir neden değil. O sizin başarısızlığınız, o sizin yönetme gibi bir talebiniz olmayışından kaynaklı. Ben kendi adıma hayal kırıklığı olarak değerlendiriyorum Faiz Sucuoğlu dönemini. Ee, işte basınla vesaire daha yakın ilişkileri olan, e, dolayısıyla daha rahat bilgi aldığımız, e, daha da iyi Ulusal Birlik Partisi için olabileceğine e, inandığım bir isimdi Ulusal Birlik Partisi, e, Sayın Faiz Sucuoğlu. Söylediği her sözde geri adım atmak zorunda kaldı. Üzgünüm ama Ersan Saner'i arar noktaya mı geldik? Gelen gideni aratır derler ya. Üzgünüm ama öyle.
Kıyas yapmak zorunda kalıyoruz. Çok eleştirdiğimiz bir isim. Ben demiyorum ki Ersan Saner dönemi her şey tamamdı ya da her şey yapılıyordu, her şey yolundaydı. Ama o dönem acaba bu kurultayda ne kadar yolunda gitti? Yani bu kadar yalan, doğru olmayan şey diyeyim varsa ortada, bu kadar anlayamadığımız, göremediğimiz o dönem neler yaşandı? Hani bu skandallar falan. Var mıydı gerçekten oyun? Komplo var mıydı? Bize ne? Topluma ne? Evet. Toplumun derdi geçim. Arabamıza mazot, mazot koyamıyoruz, çiftçisi vesaire, işçisi. Benzin alamıyoruz işe gitmek için. Mutfağımıza bir şey alamıyoruz, üstümüze bir şey alamıyoruz. Geçinemiyoruz, borcumuzu harcımızı ödeyemiyoruz. Elektrik faturasını ödeyemiyoruz, zaten bilmiyoruz ne kadar ödeyeceğimizi. Ay bitti. Ve böyle bir dönemde hükümetin tek derdi kabine değişikliği ve güç gösterisi. Gerçekten filler tepişir, çimenler ezilir. E, bakılırsa muhalefet de görev almadı diyor. Her zaman sığındığı şeye sığınıyor. E, dalga mı geçeceksiniz siz sürekli? Ya, toplumla dalga geçiyorsunuz. Muhalefetle de dalga geçin. Sizin oyununuza dahil olmak zorunda mı muhalefet? Ben olsam görüşmezdim bile Cumhurbaşkanı'yla da. Neden? E çünkü belli. Zaten Faiz Sucuoğlu'na verecekti. Zaten bu istifa verilirken belliydi. Zaten hepimiz biliyorduk. Neyin dalgasındasınız? Hiç üslubum değil bu gibi cümleler. Ama gerçekten halk bu haldeyken bu kadar uzak olabilir misiniz halka? E gerçekten kime ne? Halk cebindeki parayla ilgileniyor. Çocuğunun cebine harçlık koyamama derdi var halkın. Yani o koltukta Sunat Atun oturmuş, bir başkası oturmuş. Tahsin Ertuğrul, evet, bütününe baktığınızda eğer yönetemiyorsanız Ulusal Birlik Partisi kurultaylarına çağırıyorsunuz müdahaleyi. Cumhurbaşkanlığı seçimine çağırıyorsunuz müdahaleyi birebir. Hükümet işlerine çağırıyorsunuz müdahaleyi. Herhangi bir projeniz yok. Bir şey yapma derdinde değilsiniz. Bugün oldu hala Türkiye ile imzalanan protokolün bilgisi yok. Geçtim basını, muhalefette de yok. Kimseye de vermediniz. Serdar Denktaş diyor ki deneyimli bir siyasetçi Serdar Denktaş, Demokrat Parti'nin eski genel başkanı. Bu ülkede çeşitli görevlerde en üst düzeyde yer almış bir isim, deneyimli bir siyasetçi. Diyor ki vazgeçin şimdi bu kabine işlerinden de hükümet programına bakın, orada bir bit yeniği var. Evet, bugün oldu, hala ortada yok protokol Türkiye ile imzalanan. Ne var bu protokolde? Eklerinde ne var? Neyi taahhüt ettiniz? Neyin sözünü verdiniz? Neyin karşılığında ne olacak? Karşılıksız hiçbir şey yapılmıyor artık.
Neyin vaadini verdiniz? Ya da hayata geçiremeyeceğiniz sözler mi verdiniz? E, diyordu ki Faiz Sucuoğlu, yapmayacağım şeylerin sözünü ver. E, görelim. Görelim. Neler vardı örneğin? Neler var içerisinde? Sayın Başbakan'ın ilk açıklaması sadece Mart ayı elektrik faturası değildi. Sonra yan çizdiler diyor Ahmet Kaptan. Evet, katılırım. Ama onu da yapamadılar. Onu da yapamadı aynı zamanda. Yani sözünü verdi. Yine yapamayacağı işin sözünü verdi Sayın Faiz Sucuoğlu ama onu da yapmadı. Dolayısıyla bir şey yapamıyor Faiz Sucuoğlu. En onurlu duruş aslında eğer bu söylenenler, ima edilenler doğruysa bunları da ima eden biz değiliz. Faiz Sucuoğlu kendi istifa ederdi. Şimdi yeni senaryo var. Bu hükümet belirli bir mutabakat çerçevesinde kuruldu ve yakın tarihte yeniden bozulacak. Dolayısıyla yeni bir sistemden de bahsediliyor. Başkanlık sistemi tartışmaları var. Görüyoruz Türkiye'deki başkanlık sistemini, neler yapıldığını, başkanlık sistemi adıyla diktatörlüğün nasıl işlediğini orada alınan kararlar doğrultusunda görüyoruz hepimiz de. Şimdi tüm bunlar varken bakıyoruz işte vatandaşı hiç ilgilendirmeyen konular ve bir şekilde de bunlarla gündem boş yere dolduruluyor. Vatandaşın derdi geçim ama hükümetin derdi varsa eğer hükümet işte yeni midir, eski midir? Ya isimler değişiyor. Son işte isim de değişmeye gerek kalmadı. Faiz Sucuoğlu yeniden bir tek Sunat Atun'u değiştirebilmek için bu kadar çile. Ve bunlar yaşanıyor. Jet hızında bozuldu, aynı hızda kuruldu dedi Kıbrıs Gazetesi örneğin bugün haberle ilgili olarak. K K T C tarihinin en kısa ömürlü hükümeti olarak kayıtlara geçen U B P D P Y D P koalisyonunun elli dokuz günde istifa etmesinin ardından aynı hükümet dün tek bir bakan değişikliğiyle yeniden kuruldu. Yeni kabine listesi Cumhurbaşkanı tarafından onaylandı. Cumhuriyet Meclisi'nde okunup resmi gazetede yayınlandı. Hükümet programının okunması sırasında ise muhalefet partileri meclisin, meclisin genel kurul salonunu terk etti diyor. Protokol unutulmak mı isteniyor dedi Yeni Bakış gazetesi. U B P, D P, Y D P hükümeti gitti, U B P, D P, Y D P hükümeti geldi. Cumhurbaşkanı Tatar Atunsuz bir hükümeti sonunda onayladı. Bu yaşananlarla amacın protokolün içeriği tartışmalarının gündemden düşürülmesi olduğu belirtiliyor. Serdar Denktaş'ın da bu yönde bir açıklaması oldu, uyarısı oldu. Dalga geçer gibi dedi Yeni Düzen gazetesi. Tufan Erhürman soruyor, Türkiye müdahale etti mi, etmedi mi?
Maliye Bakanı Sunat Atun'un görevden alınmasını onaylamayarak hükümetin istifasına onay veren Cumhurbaşkanı Tatar sadece Atun'un görevden alındığı yeni kabineyi onayladı. Hükümet eski yeni programını mecliste okudu. Aynısı çünkü. E, halk iradesine saygı göstermeyenlere saygı göstermeyiz diyen C T P ve H P meclis bileşimine katılmadı diyor Yeni Düzen gazetesi. Zaman kaybına değdi mi diye soruyor Halkın Sesi gazetesi. Görevi devraldı Olgun Amcaoğlu Sunat Atun'dan, bu da fotoğrafla aktarılıyor. Diyalog işte rekor dedi. Havadis Türkiye müdahalesi başlığını kullandı bugün. Atun out, Amcaoğlu in. Maliye Bakanlığı'nda devir teslim gerçekleşti. Sunat Atun görevi Olgun Amcaoğlu'na devretti, gülerek devretti başlığıyla aktarılıyor haber. Kabinede Sunat Atun'un değişmesi beraberinde sert tartışmaları da getirdi. Muhalefet partileri C T P ve Halkın Partisi Başbakan Sucuoğlu'nun yanıtlamasını istedi. Türkiye müdahalesini sordu. Maskaralık bile değil dedi Başaran Düzgün bugünkü köşe yazısında. Cumhurbaşkanı Başbakan Faiz Sucuoğlu'nun istediği şekilde Maliye Bakanı Sunat Atun'u görevden alsaydı ve yerine Olgun Amcaoğlu'nu atasaydı kabine geçen haftadan değişmiş olurdu ve konu unutulur giderdi. Sunat Atun'u görevden almadı. Hükümetin istifasını kabul etti. Dün de sadece Sunat Atun'un değiştiği kabineyi onayladı. Maskaralık yapmanın da bir raconu vardır. Bu yapılan gerçekten maskaralık bile değildir dedi Başaran Düzgün köşe yazısında. Yeni kabine diyor Güneş. Yeni Maliye Bakanlığı deseydiniz ya. Sucuoğlu yeni kabineyi Cumhurbaşkanı'na sunmuş. Bir isim değişti. Yeni kabine dediğiniz o. Yani memleketin gündemini meşgul eden bu bütün olayların arkasında sadece bir bakanla değişiklik vardı. Koalisyon hükümeti yeniden kuruldu diyor Vatan Gazetesi. Me- muhalefet meclisi terk etti. Bu haberlerin detayları da iç sayfalarında yer alıyor gazetelerin. Başlıklar böyleydi bugün gazetelerde. Hükümetin gündemi gerçekten vatandaşın gündeminden çok uzak. Hükümetin derdi gerçekten e, vatandaşın gündemiyle eş değil. Vatandaşın derdi cebi, vatandaşın derdi geçim derdi. Örneğin Sanayi Odası Başkanı'nın açıklaması var. İstikrarsızlık bezirdi diyor. İstikrar sözü yok muydu U B P'nin? İstikrar bizim işimiz diyordu Ulusal Birlik Partisi. Ama en büyük istikrarsızlığı gösterdi. Sanayi Odası Başkanı istikrarsızlık bezdirdi dedi.
Ve e, bu haberin detaylarına da bakalım. Sanayi Odası başkanlık görevinde yaklaşık on ay oldu. on ayda üçüncü hükümet ve hala siyasi istikrarsızlık içerisinde üretim yapmaya çalışıyoruz dedi Sanayi Odası Başkanı Kamacıoğlu ve istikrarsızlık vurgusu var. En iyi istikrarlı işi mevcut hükümetin istikrarsızlık. Dolayısıyla hiçbir şeyde istikrar yok. Çünkü bu ülkede ekonomik sıkıntılar var. Evet, istikrar çok önemli ama istikrar eşittir U B P ise eğer yaklaşım, bu U B P'nin çizdiği imaj. Tam tersi U B P eşittir istikrarsızlık resmi çıkıyor ortaya. Neden bu çıkıyor? E, çünkü bakıyoruz işte e, elli dokuz günde sırf bir bakanı alabilmek için hükümet kurmak, hükümet istifasını sunmak ve yeniden hükümet kurmak zorunda kalıyor Faiz Sucuoğlu. Bu tartışmalar içerisinde Serdar Denktaş diyor ki protokole yönelin, orada bit yeniği var. Esas konu hala protokolün detayları yok ortada, protokol metni yok. Eski milletvekili Serdar Denktaş, hükümet değişikliğinde tek amacın Türkiye ile imzalanan ve içeriğiyle ilgili bilgi verilmeyen ekonomik protokol tartışmalarını gündemden düşürmek olduğunu söyledi. Muhalefete çağrı yapan Denktaş, hükümet programını ve bu yaşanan maskaralığı gündemden düşürün, protokole yönelin dedi. Denktaş, orada bir bit yeniği var besbelli. Gündem şaşırtma oyununa gelmeyin yorumunda bulundu. Denktaş'ın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım şöyle: bu abuk subuk hükümet değişikliğine ne gerek vardı diye düşünüp duruyorum. Nihayet jeton düştü. Burada tek amaç imzalanan ve bilgi verilmeyen protokol tartışmalarını gündemden düşürmek. Muhalefete önerimdir. Hükümet programını ve bu yaşanan maskaralığı gündemden düşürün. Protokole yönelin. Orada bir bit yeniği var besbelli. Gündem şaşırtma oyununa gelmeyin. Deneyimli bir siyasetçi Serdar Denktaş. Evet, hala protokolün hiçbir içeriği yok ortada. Dolayısıyla bir hedef şaşırtma olduğu fikrine de katılırım. Bir şekilde hedef şaşırtmak isteniliyor ama bence yeniden bir kriz olacak Ulusal Birlik Partisi içerisinde. Çünkü Ulusal Birlik Partililerden, önemli isimlerden e, ciddi rahatsızlık serzenişleri var. E, birebir sohbetlerimizde. Bence de olmalı. E, Ulusal Birlik Partisi bunu konuşmalı, tartışmalı. E, onaylıyor mu? Evet. E, örneğin bu görevden alma ya da onun gibi noktalarda yetki vermişti Ulusal Birlik Partisi Parti Meclisi.
E, Faiz Sucuoğlu'na ve bu şekilde sıkıştırılmıştı köşeye e, kim? Ersin Tatar. E, ama Ulusal Birlik Partisi gerçekten tüm bu olanların hesaplaşmasını yapmayacak mı? E, kendi bundan rahatsız değil mi? Benim aldığım bilgiler bundan ciddi anlamda rahatsızlık olduğu yönünde. Ulusal Birlik Partisi bunu tartışmalı. Ülke neyi tartışmalı? Ülke ise bu ekonomik krizi ve bu krizden çıkmanın yollarını tartışmalı. E, dolayısıyla o göreve geldi Sayın Amcaoğlu. Bulunduğu görev çok önemli. Hem Ekonomi Bakanlığı hem Maliye Bakanlığı, Turizm Bakanlığı, onun dışındaki bakanlıklar e, birçok noktada adım atılması gerekiyor ama henüz herhangi bir şey yok. E, işte altmış gündür biz neyle uğraştık? altmışı aşkın gündür. İşte bu, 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 bu oyunlarla uğraşıyoruz biz. En başından beridir. E, dolayısıyla bir şey değişmedi ülkede. Sorunlar büyümeye devam ediyor. Hükümet yok ülkede. Hükümetin adı var, kendi yok ülkede. İsimlerle uğraşıyor hükümet ama e, sorun o noktada değil. Sorun gerçekten de e, artık bu ülke için ne yapılacağı noktasında. Ama bununla vakit kaybetme gibi bir e, derdi yok belli ki hükümetinin. Olgun Amcaoğlu'nun bir açıklaması var. Elde olmayan sebeplerle ülkede yaşanan enflasyona değinerek. Elde olmayan değil. Evet, savaşları biz çıkarmıyoruz. Evet, doğrudur, pandemiyi de biz üretmedik. Ama bir şey yapmadınız. Hükümet bir şey yapmadı. Ve sorunlar büyüdükçe büyüdü, kartopu gibi. Hiçbir şey yapılmadıysa elde olanlar vardı. Dolayısıyla elde olmayan nedenlerle değil, sorunlar bu noktaya geldiyse el, elde bir şey var mı yok mu zaten bakılmadı. Hiçbir şey yapılmadığı için bu noktaya geldi. Hayat pahalılığını konsolide etmek için çalışmalar yapmak zorundayız dedi. Bunu ben de, ben de diyorum. E, dolayısıyla görelim bu çalışmaları. Neler olacağını. B R T'de programa katıldı Olgun Amcaoğlu. Hayat pahalılığını konsolide etmek için çalışmalar yapmak zorundayız dedi. İsimlerle uğraşmaktan vazgeçerse artık, bunlara odaklanmaktan vazgeçerse U B P, D P, Y D P hükümetini e, elbette dediğiniz sorunlar çözülebilir. Diyorsanız ki güveniyor musunuz bu sorunların çözüleceğiyle ilgili bir adım atılacağına? Açık söyleyeyim, bugüne kadar gördüklerimiz hükümetin umurunda olmadığını gösteriyor. İnsanların ne yaşadığı, halkın ne yaşadığıyla ilgilenmediğini gösteriyor. Şu ana kadarki tecrübemiz, şu ana kadarki yaşattıklarınız. Şimdi bu hafta içerisinde Gerek Sayın Serdar Denktaş, e, gerek ikinci Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat e, ya da onun dışındaki isimlere, tecrübeli isimlere e, sizlerle buluşturmaya çalışacağız. E, örneğin bu hafta içerisinde hem Sayın Serdar Denktaş'ı hem Sayın Mehmet Ali Talat'ı ağırlama şansımız olacak e, stüdyomuzda. Sunat Atun'la da görüştüm. E, onun dışında görüştüğüm isimler de oldu. E, dolayısıyla ağırlamak da isteriz. E, bekleyip göreceğiz bu hafta içerisinde mümkün olur mu ama siz görüşünüzü belirtin. Ne oldu? Tepkisiz kalma dedik, Başbakanlık önüne gittik. Eylem de yaptık. Ben de oradaydım. Bir birey olarak da oradaydım. Sadece mesleğim gereği orada değildim. Aynı zamanda da bir birey olarak da oradaydım. Aynı şeyleri yaşayan bir insan olarak. Ne oldu? Yine o yapılan, yarım kalan eylemler gibi mi oldu? Devamı yok mu bunun? Sanmayın ki geçim derdinizi bir başkası düşünecek ve siz bir şey yapmazsanız bu sorunlar çözülecek. Biz kendi gücümüzün farkında değiliz. Dolayısıyla bu yaşadıklarımızı da yaşamaya devam edeceğiz sesimiz çıkmadığı sürece. Evet, kısa bir birliktelik oldu. Ahmet İkidereli'ydi yönetmen. Yarın yeniden birlikteyiz saat sekiz otuzda. Şimdilik hoşça kalın.